Sevgili arkadaşlar, ÖSYM yeni 4 becerili e-TEP sınavının ikinci deneme sınavını da yaptı. Sizler için sınavın içeriği hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olduk ve şimdi bu videoda sınavla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Sevgili arkadaşlar, ÖSYM tıpkı TOEFL gibi, IELTS ve benzerleri gibi 4 becerili konuşma, dinleme, okuma ve yazmadan oluşan bilgisayar üzerinde yapılan yeni bir İngilizce, işte ona proficiency sınavı diyorlar, bir dil yeterlilik sınavı hazırladı. Evet, şimdi farklı bir okuma türüyle karşı karşıya kalacaksınız. O da şu. Şöyle tamamını göstereyim. Metinlerin de maşallahı var yani. Bizim o mükemmel, muhteşem İstiklal Marşımızın uzunluğunda. Evet, şimdi dinlemenin ilk görevi çok zor değil sevgili dostlar. Bir girdiğimiz sınavda karı koca konuşuyordu. E-TEP'te herkesin en çok çekindiği
Konuşma bölümü.
Kolay. Zor değil. Gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. E-TEP'in en son bölümü, yazma bölümü sevgili dostlar. Yine biraz daha güncel hayattan bir konu ve yine akademik bir konuyla sevgili arkadaşlar, deneme sınavlarında iki bölüm vardı yazma bölümünde. İki şöyle akınlı göstereyim size. Evet sevgili dostlar, e-TEP 4 beceri şekilde özetle böyle. Tabii iki tane 2025'te deneme sınavı görerek söylüyoruz bunu. Daha belki geliştirecekler, bazı şeyleri değiştirecekler. Zaman içinde göreceğiz. Görünce de hemen size anlatacağız, merak etmeyin. Neden? Çünkü akıntı, yakıntı. Bizi izlemeye devam edin.